Yüzünü toz ve kirlerle temizleyen yaz sonu yağmurları gibidir. Bütün Müslümanlar Ramazan'ı çok severler. Fakat Türk milleti bu ayı bir başka coşku ve ilgiyle benimsemiştir. Ona 11 ayın sultanı demiş ve onu her yıl iştiyakla beklemiştir. Ve onu manilerle, şiirlerle karşılamıştır. Hakkın bize ihsanısın, hem ayların sultanısın, sen bir saadet kanısın. Ey Mahu Sultan merhaba. Ramazan'la duyarsız, hissiz, kalpsiz, vicdansız adımlarımıza ah ediyoruz. Mazlumların ve müstariplerin imdadına koşmayı alışkanlık haline getiriyoruz. Birimiz hepimiz için, hepimiz de birimiz için yaratıldığını, kavga etmeye değil barışmaya, yük olmaya değil birbirimizin yükünü hafifletmeye, ağlatmaya değil güldürmeye geldiğimizi anlamaya çalışıyoruz. Birbirimizi daha sıkı, sıkı hatırlamamız gerektiğini, muhabbetlerimizde daha da daha güzel anlamlar taşıması gerektiğini farkına varıyoruz. Bu Ramazan programıyla beraber inşallah sadece biz burada derneğimizde akşam programları yapmıyoruz. İlimizin ihtiyaç duyulan önemli yerlerinde gelir seviyesi düşük dediğimiz noktalarda özellikle iki tane büyük çadırımız, yine de okuma salonlarda da yaklaşık günlük biz 1000 kişiye de iftar veriyoruz. Bu arada da çok değerli müdürlerimden bilgilerini istifadesine sunmuş olalım. Bu duygu ve düşüncelerle asiad olarak sizlerle birlikte olmaktan dolayı duyduğumuz memnuniyeti dile getirmek istiyorum. Tekrar hoş geldiniz diyor. En derin saygılarımı sunuyorum. Burada değerli kurum müdürlerimizin birer cümleyle olsa duygu ve düşüncelerini almak isteriz. Tekrar hayırlı akşamlar.